Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Citroen Berlingo 1.6 HDI 2012 sonrası. Debriyajı bitmiş, volandında yanma var. Volantını taşıyoruz. Tornacı Sadullah ustamıza geldik. Kardeşler Torna Cevizli Bağ'da ve duyarlı ustaların volant taşlamış. Hem onları göstereyim hem de biz kendi volandımızı da gösterelim. Bir tane ustamız volantını getirmiş, taşlatmış. Volant sadece balatanın çalıştığı yer taşlanmıyor. Şuradaki pimler çıkarılıyor. Burası da taşlanıyor arkadaşlar. Evet. Olmaz da arkaya gelin, düğün var ya. Ha, pazara yağmur yağacak diye pazara atacaklar. Tamam Engin abi. Hadi görüşürüz. Sana da hayırlı işler, bol kazançlar. Birazdan kendini çekecek. Artık onu çekiçle zor çıkaracaksınız.
Evet. Aynen öyle abi.
Evet. Volant taşlanmış demiştik. Osman'ım öbür tarafını göstersene. Hem volant dişisi değişti hem de arkadaşlar volandın yüzeyi taşlandı. Baskının bacaklarının olduğu yerde taşlanıyor arkadaşlar. Şu pimler çıkıyor. Bizim kendi volandımıza doğru gidelim.
Şu anda kendi volandımız taşlanıyor. Teker bilyaları büyük ihtimal Doblo mu bu? Doblo'nun foryaları, teker bilyaları bozulmuş. Teker bilyaları değişiyor. Arkadaşlar şu şekilde bijonların dişi bozulduğu zaman ya tornacıda çıkaracaksınız, şu şekilde satılıyor. Alacaksınız, yenisini takacaksınız. Ya da herhangi bir tornacının önünde tekeri söküp içine helicoil diş yaptıracaksınız. Sadullah ustamız volandımızı taşıyor.
Abicim her duyarlı insanın volantı taşlaması şart.
Değil mi?
Yani söken tamirci çekinmeyecek.
Şimdi bazı ustalar taşlamıyor.
Abi balatanın
Kalkışta silkeleme oluyor.
yeni baskı dahi silkeleme yapıyor.
Değil mi?
Bütün bu sakslardan şikayetçiyiz.
Değil mi?
Saks ve Valio'dan şikayetçiyiz. Alan arkadaş, yeni baskı alan arkadaş mutlaka mastarla yüzeyine baksın.
Değil mi?
Baksın abi. Dün sıfır takıyor, silkeliyor, geliyor, taşlatıyoruz. Allah razı olsun.
Baskının yüzeyini taşlatıyorsun değil mi?
Tabii. Allah razı olsun dedi, gitti amca.
Evet. Sadullah Usta, pimleri çıkardık. Buraları da taşladın değil mi?
Ya torna ettik. Şimdi taşlama safhası şimdi.
Evet. Evet. Önce torna balansı alınıyor.
O sertlikler alınıyor.
Şimdi de taşlanıyor arkadaşlar.
Ne atıyor Osman? Neymiş o?
Nasıl taşlanıyor ama? Pırıl pırıl oluyor. Hacı Bekir lokumu gibi.
Bu kadar.
Bitti. Şimdi pimleri çakılacak değil mi?
Tabii.
Debriyaj baskısını, yani debriyaj diskisini merkezleyen 3 tane pim oluyor. Hemen hemen
6 milimetre.
6 milimetre, her zaman milimetremesi aynı. Sadece büyük baskılarda bazen 8 tane çıkabiliyor mu? 8 tane çıkabiliyor mu bazı büyük baskılarda?
Yok, 4 tane çıkar. Bunda 3 tane çıkar.
Anladım. Evet, onları taşıyacağız. Cıvata kırılmış değil mi? Onu çıkaracağım. Bitti. Ne güzel doldu be. Ne güzel esiyor be.
Abi yukarıda pervane çalışıyor, ondan esiyor.
Aha, gösterdim gösterdim.
İsmail abi.
Aleykümselam. Daha önce çıkan cıvatalar da hep demirin üzerinde. <laughs>
Aman.
Evet, bayağı bir zor çıkacak değil mi Osman'ım?
Evet. Bizi uğraştıracak.
Sağmış. Uğraştıracak niye? Alüminyona kaynamış cıvata.
Evet abi. Oksit yapmış.
Evet, bir dingil geldi arkadaşlar. Dingil uçları bozulmuş.
Tamam şunu kaydırın buraya fırlarım.
Uzakta olur ama. Abi ısıttım ama bir deneyelim. Oksijen akışı olmadı aslında. Olmadı dersi. Abi şöyle tutayım sağlam. Aha.
Evet.
Sarmıştır.
Bayağı uğraştıracak. Cıvatanın çıkmasını bekleyemem, ben kaçar. Dükkanda iş dolu. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol abi.